Fırat'la Keşfet'e devam ediyoruz. Yeni yerleri sizler adına, sizler için keşfetmeye devam ediyoruz. Bu kapsamda da Elazığ'da nerede ucuz alışveriş yapabilirim? Keseme, şu keseme daha uygun yerler benim için bulabilir misiniz diye sordunuz bana. Ben de sizler için öyle bir yer buldum ki vallahi hem kesenize uygun hem de çok kaliteli malları burada bulabilirsiniz. Burası neresi? Yiğit Manav Şarküteri, Yiğit Emlakçılık. Ne ararsanız hepsi burada. Peki bura nerede? Bunu da hemen sizlere söyleyelim. Şimdi kameraman arkadaşım gösterecek. Bakın şu gördüğünüz minareleri gördüğünüz yer İmam-ı Azam Camii ve İmam-ı Azam Camii'nden böyle doğuya doğru gittiğinizde hemen sol tarafa geldiğinizde göreceksiniz Yiğit AVM Şarküteri. Şimdi biz Yiğit AVM'nin sizlere hem manav kısmını hem şarküteri kısmını göstereceğiz. Dediğim gibi vallahi hem kesenize uygun hem de kaliteli malları burada bulabileceksiniz. O halde hadi Fırat'la Keşfet'e başlıyoruz.